Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nereymiş? Şimdi burası arkadaşlar Amasya'ya çok benziyor. Evet, burası Amasya olabilir. Şöyle bakın, Altuntaş Hamamı varmış. Şu konaklardan bu Yeşilırmak mıydı bu? Evet. Hemen Amasya'ya gidelim arkadaşlar. Amasya, Çorum, Amasya'ya geldik. Pontus Kralları Mezarlığı diyor. Şu köprülere bir bakalım. Şehzadeler Müzesi diyor. Amasya Saat Kulesi. Tamam. Burada böyle tahta köprü var değil mi? E şimdi burada şurada bir köprü daha var. Değil mi? Batımızda bir köprü daha var. Şöyle doğumuzda bir köprü daha var. Doğu batı uzanıyor. Yani şuralardan biri o zaman. Bak şurası olabilir mi? Emin Efendi Konakları, Neyire Artizan. Ne varmış? Emin Efendi Restoran varmış burada. Emin Efendi Konakları varsa Emin Efendi Restoran da o zaman buradadır. O zaman biz şu köprüdeyiz ya. Bakalım. Evet, beş K bildik arkadaşlar Amasya'da. Buradan selamlar, sevgiler. Devam edelim. Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu köprü Türkiye'de hangi şehirdeymiş? Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hmm, bak şurası Afyon Kalesi arkadaşlar. Afyon Kalesi. Şuradaki Afyon'daki tepeler. Tamam mı? Burası Afyonkarahisar arkadaşlar. Şurası yeni yapılan evler. Afyonkarahisar otogarı geçtikten sonra Total benzinlik istasyonunun çaprazı. Afyon'da yaşadığım için arkadaşlar bir süre burayı iyi biliyorum. Hemen Afyonkarahisar'a geldik arkadaşlar. Otogar neredeydi Afyon'da? Devlet Hastanesi. Otogar buradaydı. Total benzinlik buradaydı. Biz tam şuradayız arkadaşlar. Sağ şeritteyiz. Bakalım. Evet, bir metre ile beş K bildik arkadaşlar. Afyon'a da buradan selamlar sevgiler arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nereymiş? Şimdi burada ne diyor? Kütahya Köprübaşı Center Anadolu Üniversitesi Bilim Sanat Kültür. Burası Eskişehir'e çok benziyor arkadaşlar. Eskişehir Porsuk Çayı'na çok benziyor. Çamlıca İstasyon Örnek Mahallesi, Osman Gazi Mahallesi. Evet, Porsuk. Burası Eskişehir arkadaşlar. Şimdi Kütahya Kızılcık Pehlivan Caddesi diyor. Kızılcıklı Mehmet Pehlivan Caddesi. Tamam. Hemen bir Eskişehir'e gidelim arkadaşlar. Eskişehir merkeze bir geldik. Porsuk Çayı'nı bulduk. Neydi caddenin adı? Kızılcıklı Pehlivan, Mehmet Pehlivan, M. Pehlivan. Şurası ne? Sivrihisar Caddesi. Cengiz Topel. Şimdi Kütahya sola dönüş ya. Kütahya güneybatı yönünde Kütahya'ya dönüş. O zaman şuralarda bir yerde olabiliriz biz. Bak Muhsin Yazıcıoğlu. Porsuk Bulvarı diyor. kırk yedi saniyem kaldı arkadaşlar. Tam konumu bulmaya çalışıyorum. Basın şehitleri, Ahmet. Evet, Kızılcıklı Mehmet Pehlivan Caddesi, Ahmet Kanatlı Caddesi. Tamam mı? Burada ne vardı? Bir tane eczane vardı. Fix Master vardı. Şuradayız biz ya. Eczane vardı. Evet, Ümit Eczanesi. Doğru mu? Ümit Eczanesi. Tamamdır arkadaşlar. Biz hemen Ümit Eczanesi'nin oradayız. Bakalım. Evet, dört metre ile beş K bildik arkadaşlar. Eskişehir'de selamlar, sevgiler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nereymiş? Şimdi buradan böyle bir dere akıyor arkadaşlar. Şu evlerin bir yapılarına bakayım. Hmm, tamam, kiremitli evler. Böyle Kayseri falan oralar olabilir arkadaşlar. Şimdi şurada ne diyor? Baya büyük bir fabrika tarzı bir yer var. Bakalım burası nereymiş? Şöyle biraz daha ilerleyeyim arkadaşlar. Burayı merak ettim neymiş çünkü. Herhangi bir ad falan yazıyor mu? Allah Allah. Adı da yok, şey de yok. Neyse buradan bulamayacağız. İlk konumumuza döndük arkadaşlar. Şu tarafa doğru bir gideyim. Ha, burada tabela da varmış zaten. Yeni Ağaç Kavak Köyü'ne hoş geldiniz diyor. Merkez Mahallesi, Vakıf Mahallesi. Yeni Akçakavak Köyü. Heh. Hmm. Burası nere ola ki Yeni Akçakavak ya? Şurada ne diyor? Abant ısı diyor. Evet, Abant. Ee, bura o zaman Bolu olabilir. Bir dakika, yirmi saniyem kaldı. Bolu'da bir su. Şurası ne köyüydü? Yeni Akçaabat Köyü. Ah, Yeni Akçakavak Köyü. Şurası o zaman. Bir dakika. Son anda buldum be. Hadi bakalım. Evet, beş K bildik arkadaşlar. Abant yazısını görmeseydim servis aracında gerçekten bulamazdım. <laughs> Yeni Akçakavak Köyü. Evet, Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu köprü hangi şehrimizdeymiş. Şimdi D S I'nin bir köprüsü oymuş burası. Bayağı da böyle yeşillikli falan bir yer arkadaşlar. Karadeniz bölgesi olabilir. Ne diyor? Amasra balıkçılık diyor. Amasra. Şimdi Amasra nerenin ilçesiydi? Bartın Amasra mıydı ya? Evet, Bartın Amasra'ydı arkadaşlar. Amasra balıkçılık. Bartın Amasra'ya bir geldik hemen arkadaşlar. Şimdi Amasra balıkçılık acaba Amasra'da mı? Şimdi şöyle bir bakalım, herhangi bir burada su geçiyor mu? Belki Bartın'da da olabiliriz. Evet, Bartın'da olabiliriz gerçekten. Gökırmak diye bir nehir geçiyormuş arkadaşlar. Burada ne diyordu? Turgut Işık Caddesi. Şuralara biraz bakayım arkadaşlar. Gazhane, Orduyeri Köprüsü diyor. yüz doksanıncı Sokak, Kaynarca, Tersane Caddesi, Kanlıırmak Caddesi. Şimdi bizim köprümüz buraydı değil mi? Şöyle bir bakayım. Deniz Gıda diyor. Herhalde Bartın'dayızdır ya. Evet, Bartın'dayız. Doğru arkadaşlar. Bartın'da bir köprünün üzerindeyiz. Şimdi kaç tane köprü var ki Bartın'da ya? Şu cadde üstü. Şurası mı? Gazhane Caddesi. Şöyle yol virajlı gidiyordu. Evet. üç yüz elli metre ile yine doğru tahminde bulunduk. Amasra'yı Bartın'ın ilçesi olarak gördük zaten ilk başta. Turgut Işık Caddesi'ndeymişiz arkadaşlar. Buradayız. Tamam, devam edelim. Evet, Türkiye'nin köprülerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nereymiş. Şimdi burada bir deniz görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bir ırmak akıyor. Denize birleşiyor. Şöyle bakıldığında burası arkadaşlar Manavgat çayına çok benziyor. Denize döküldüğü yer, tamam mı? Şöyle bakıldığında evet, seralar falan. Manavgat çayı olabilir arkadaşlar burası. Hemen Antalya Manavgat'a bir gelelim arkadaşlar. Antalya'ya geldik. Manavgat'ı bulduk arkadaşlar. Manavgat'ın tam denize döküldüğü yere bir bakalım. Bir dakika, ama bu düz mü geliyor yukarıdan? Düz geliyor. Hemen yola sıfır mı dökülüyor? Yo, yola da sıfır dökülmüyor. O zaman burası değil arkadaşlar. Burası değil Manavgat. Şimdi yine Antalya tarafında bir yer ama Evrenseki. Hayır, burası da değil. Şurası, burası da değil. Yola bak, çünkü bak ana yola sıfır dökülüyor. Yanında bir otel mi var? Yerde Delta Otel. Alara Turizm Merkezi. Alara mı? Alara nereydi ya? Lara, Alara. Antalya Düden Şelalesi değil. Şuraya bakayım. Trend Atlantis. Buralarda değil. Ama Antalya'da olduğuna eminim ya buranın. Şuraya bakalım. Burası da değil. Acaba yanlış yerde miyiz? Alara. Alanya'da mı acaba?
Alanya'da da su şurada ne diyor? Alanya Marina Yat Limanı diyor. Hayır. Evet, on altı saniyem kaldı. Burası nereymiş acaba? Bulamadım ya. Direkt bak Manavgat diye araştırdık ama neyse şöyle bir tahminde bulunayım yine de şey kalmasın ya. Bakalım. Evet. Neresiymiş? Alara. Alara diye bir yer varmış. Evet. Manavgat'la Alanya'nın arasında Ulugüney çayıymış arkadaşlar. Pera Delta Otel de buradaymış. Evet. Yine doğru tahminde bulundum ya. Hani şey olarak Manavgat dedim ama neyse devam edelim. Evet, Türkiye'de köprüleri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım burası Türkiye'de hangi şehrimizde bir köprüymüş. Şimdi şöyle bakıldığında arkadaşlar bir Güneydoğu Anadolu bölgesi havası aldım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ama Antalya tarafı da olabilir. Evet, Antalya'ymış. Expo. Evet, yine Antalya'dan geldi arkadaşlar. Havaalanı Airport Kundulara diyor. Aksu diyor. Tamam. O zaman Antalya merkeze bir geldik hemen arkadaşlar. Yine yol var. Evet, güneyde deniz var zaten yine gördüğümüz gibi.
Vay canına!
Aksu, e, havaalanı. Şimdi şuralarda bir yerdeyiz o zaman yine. Düz gidince Kundulara, sağa dönünce Expo Fuar alanı ve Aksu varmış. Yani kuzey batıya doğru gidince kuzey batıya Aksu burası kuzey batı. O zaman şuralarda bir yerdeyiz. Hmm, doğu batı eksenli bir köprü. Burada bir de sağa dönüş var, yukarı doğru yol var. Hemen köprüyü geçince. Şurası olabilir o zaman ya. Bakalım. Evet, doğru tahminde bulunduk. Köprüyü geçince kuzeye doğru yol vardı hemen. Ne çayıymış burası da? Aksu çayıymış arkadaşlar Antalya'da. Antalya'nın gerçekten ırmakları, nehirleri bayağı fazla. Devam edelim. Türkiye'de köprüleri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu köprü hangi şehrimizdeymiş? Ne kadar pis ya. Vallahi şunun haline bak ya. Ben buranın belediye başkanı olsam var ya, şuradan geçerken utanırım yani. Bakalım burası hangi şehrimizmiş arkadaşlar. Hep birlikte görelim. Ne diyor? İkra ayakkabı tamircisi diyor. Şurada ne diyor? Muradiye Camii Mahallesi köfteci varmış. Ya var ya gerçekten bu leş gibi şeyin içinde köfte mi yenir kardeşim ya? Şu derenin haline bak, yosun bağlamış. Uzunköprü Belediyesi halk ekmek diyor. Evet, Uzunköprü arkadaşlar. Edirne. Edirne'ye geldik. Şimdi Uzunköprülü arkadaşlar. Uzunköprü'den bizi izleyen varsa beni yanlış anlamasın ama gerçekten bu köprü çok berbat durumda yani. Hayrabolu Caddesi diyor. Lise Caddesi diyor. Bakalım BİM varmış hemen ileride. Evet, BİM'i gördük arkadaşlar. Burası Hayrabolu Caddesi o zaman. Neymiş? Kocameşe Deresi. Evet, Hayrabolu Caddesi'ymiş arkadaşlar. Doğru tahminde bulunmuşuz. Edirne Uzunköprü'de selamlar sevgiler arkadaşlar. Evet, Türkiye'de köprüleri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu köprü hangi şehrimizdeymiş? Şimdi burada bir traktör var. Oo, güzelmiş daha. Tamam. Böyle arkadaşlar yeşillikli meşillikli bir yerdeyiz. Tamam. Alttan bir tane dere geçiyor. Şurada ne diyor? Mengen Kaymakamlığı İlçe Özel İdaresi Müdürlüğü diyor. Mengen arkadaşlar Bolu'nun bir ilçesi. Zaten burada Mengen Belediye Konuk Evi de varmış. Hemen Bolu'ya bir gidelim arkadaşlar. Bolu'ya geldik. Mengen kuzey taraftaydı. Mengen'i de bulduk arkadaşlar. Mengen'de ırmak var bir tane. Aynen.
Şimdi şuradaki köprüye bir bakalım. Mengen Konuk Evi diyor. Evet. Biz tam arkadaşlar şuradayız. Evet. Doğru bildik arkadaşlar. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benimle birlikte geoguessr oynayarak da Türkiye'de harita bilginizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.